Enteresan bir sevgililer günü gecesi oluyor. Sokağa da çıktık. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza sorduk. Yaşadığınız en enteresan sevgililer günü nasıldı diye. Bakın nasıl cevaplar geldi, hep beraber izleyelim.
Sevgililer gününde yaşadığınız en garip an neydi?
Vallahi şimdi ilk defa dediğim gibi sevgililer günü sevgiliye gireceğimiz için yani bunun bir şeyi yok artık yani. İlk defa sevgiliyle giriyor sonuçta.
yirmi altı yaşındayım ve hayatımda bir defa sevgililer günü yaşadım. Onda da bana çiçek almadı, farklı bir kişi verdi ama kendisi almış gibi gösterdi.
Şimdi ben genelde hep on üçünde ayrılıp on beşinde barıştığım için sevgililer gününü yaşayamadım doğru düzgün.
Odunca bir hediye alması, <laughs> çamaşır makinesi.
Bir gün öncesi aldatılmıştım.
Ama <laughs> yok, ben, benle ilgisi yok. Kesinlikle benle ilgisi yok.
Vallahi sevgililer gününe hiç kalmadım ben ayrıldığım için.
<laughs> Kız Kulesi'ne çıkmıştım. Ondan sonra karşıda bayrak açtırmıştık. E, pankart daha doğrusu. Ondan sonra da pankarta benimle evlenir misin diye vardı. Kızın haberi yoktu. Ondan sonra parayı atıp e, Kız Kulesi'nden dürbünle bakması gerekiyordu kıyıya. Bakınca tabii bayağı bir zorluk çekti. Çünkü dürbünle bakmadan e, o şekilde göremezdi. Baktı dürbünle. Kıyıda pankartı zor buldu, okudu. Ondan sonra ağlamaya başladı. Ama bir şey yaramadı.
Sevgilimin beni terk etmesiydi.
Neden terk etti?
Ee, sevgililer günü olduğunu unuttuğum içindi.
Ben çok oldu evleneli ya.
Sevgililer gününü hiç kutlamadınız mı?
Kutladım ama son zamanlarda pek şey vermiyor, daha heyecan vermiyor bana.
Neden?
Değiştirmek gerekiyor.
Neyi?
Eşi.
Sevgilimle beraber otururken o gün sevgililer günü olduğunu unutmuştum. Yanımdaki e, çift e, şey verdi, çiçek verdi. O anda hatırladım. Hatırladıktan sonra ben de gidip e, kuyumcudan anında bir hediye aldım. Çok değişik bir anıydı.
Sevgiliniz ne dedi?
Allah belanı versin dedi.
Evet. Değişik bir anıymış gerçekten. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Oh. Tuğbacığım şimdi sorabilirsin. Özür dilerim. Kusura bakma.
Evet. Önemli değil, olur mu öyle şey? Ben seni çok seviyorum.
Keşke baştan...
Sen harika bir insansın Beyaz. Gerçekten çok ciddi söylüyorum ya, duruşunla bile, yani şu duruşa bak, karizmasın ya. Tam harika bir insansın sen.
Teşekkür ederim.
Seninle yani gurur duyuyorum. Ve ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. <laughs> Ben Artvinliyim Beyaz.
Bu bir, bir önceki...
Artvin seninle gurur duyuyor. Bunu söylemek istiyorum öncelikle.
Biz de Artvin'le gurur duyuyoruz. Çok selamlar bütün Artvin'e. Ardanuç'a. Ardanuç'a izleyen varsa Gümüşhane Köyü'ne.
Evet, Artvin, Artvin Ardanuçluyum.
Artvin Ardanuçlu musun?
Evet, Artvin Ardanuçluyum.
Hem de memleketlim çıktın, harikasın. Artvin Ardanuç Gümüşhane Köyü.
Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim aşkım benim.
Sen harika bir insansın. Senin değerini yani çok yüksek ya, hiçbir şey söyleyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten çok iyisin.
Estağfurullah.
Harika bir insansın. Sana bayılıyorum. Gözlerin yeter diyorum Beyaz.
Sağ ol. Normaliz, normal. Normal kalalım yeter. Normaliz yani. Normal kalalım yeter.
Evet, çünkü e, şunu söylemek istiyorum çünkü biz Artvinliyiz değil mi?
Evet, aynen Artvinliyiz. Çok teşekkür ediyorum Tuğbacığım sana, yanaklarından öpüyorum. Kendine iyi bak.
Ben de seni çok öpüyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Rica ediyorum, teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.